Evet. Ee, sayın müşterilerimiz, şu an Balıkesir Onur Halı'dayız. Saçak makinamızı kurduk. Dikiş deneyeceğiz. Evet. Abi şu ön tarafı ayağa sıfırlıyoruz. Yan tarafı da aparatın içine iyice dayıyoruz.
Evet Rüstem Bey.
Ondan sonra sadece pedala basıyoruz. Senin yapman gereken sıfırlama. Sıfırladığını çok güzel alır gider. İki parmak uzun kesiyoruz.
Rüstem Bey bir bakalım oldu mu?
Bak. Görüyor musun uçlarını?
Evet, gayet güzel.
Komple yerde.
Evet.
Dikişimizin üstünü çekelim. Bu da altı.
Gayet güzel.
Nasıl abi? Güzel mi?
Çok güzel. Çok güzel. Gerçekten.
Hoşuna gitti mi?
Evet.
Beğendin mi?
Beğendim. Çok güzel.
Güle güle kullan abi.
Allah razı olsun.
Soranlara bizi tavsiye eder misin?
Tabii ki her zaman.
Allah razı olsun. Hayırlı uğurlu olsun.
Allah razı olsun. Sağ olasınız.
Allah kar göstersin. Güle güle kullan.
Amin inşallah cümlemize. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Balıkesir Onur Halı'ya makinamızı kurduk. Allah kar göstersin. Güle güle kullansınlar.
Teşekkürler.